Gaziantep Büyükşehir Belediyesi kentte 1600 personel ve 562 araçla gerek karla mücadelede gerekse sosyal ihtiyaçları karşılamak için başlattığı hummalı çalışmasını yürütüyor. Gaziantep'in en yoğun bölgelerinden biri olan Ordu Caddesi'nde vatandaşla buluşan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin çalışmaları yerinde incelediklerini söyledi. D400 karayolu olmak üzere şehrin ana arterlerini oluşturan cadde ve bulvarlarda trafik akışında yaşanan aksamalar çözüme kavuşturulurken olası buzlanma tehlikesine karşı ekipler teyakkuz halinde bekliyor. Çalışmalar çerçevesinde kaldırım ve üst geçitler de yaya kullanımının güvenli hale gelmesi için düzenli aralıklarla temizleniyor.
Bütün hemşerilerimize iyi pazarlar diliyorum. Şu an Ordu Caddesi'ndeyiz. Bir taraftan sabahleyin trafik kontrol merkezinde, acil çağrı merkezinde bütün birimlerle koordinasyonlarımızı yaptık. Sahadaki hem makine ekipman hem personelle ilgili durumumuza baktık. Şu anda Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak 1600 personelle 562 iş makinesiyle robotlama, tuzlama gibi kartları toplama, kamyona koyma gibi iş makineleriyle sahadayız. Hamdolsun sizin de gördüğünüz gibi bu yoğun yağışa rağmen, rahmete rağmen ana caddelerimizde akış devam ediyor. Hem işin teorik boyutuyla kontrol merkezinde bütün Gaziantep'i görüyoruz. Şimdi sahaya çıktık. Tek tek özellikle büyük ana arterlerimizi yerinde inceliyoruz. Vatandaşlarımızı, şoförlerimizi dinliyoruz. Allah'ın izniyle en az zahmetle bunu berekete ve rahmete dönüştüreceğiz. Çocuklarımız da tatildeler, kardan adam yapıp kar topu oynayıp bu işin zevkini çıkarsınlar.
Ana arterlerde sürdürülen çalışmaların yanı sıra vatandaşın konaklama, gıda ve kıyafet ihtiyacına da cevap veren Büyükşehir'in saha görevlilerinin sayısı 1600'e ulaştı. Ayrıca yağıştan dolayı gecikme ihtimali olan toplu ulaşım ve tramvaylara destek olan Büyükşehir'in araçları vatandaşlar için ulaşım hizmeti veriyor.